Büyü, sihir Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Musa Aleyhisselam'ın sihirbazlarla olan mücadelesini Cenab-ı Allah bize Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Hadis-i şeriflerde de 7 büyük günahın, yani kesinlikle bir Müslümanın yaklaşmaması gereken 7 büyük günahtan biri olarak sihir zikrediliyor. İnsan öldürmeye belki ondan daha ağır bir günah olarak telakki ediliyor. Sihir yapmak, büyü yapmak, bunlarla meşgul olmak. Maalesef insanların Allah'la olan irtibatları, dinle, imanla olan irtibatları, ilişkileri, alakaları zayıfladıkça bu tür şeylerden medet ummaya başlıyorlar. Öncelikle şunu ifade etmek lazım ki sihir ve büyü gibi şeyler en fazla bunlara inanan ve kendi dünyalarını bunların etrafında şekillendirenlere bulaşır. Bu psikolojik bir travmaya dönüştüğünde, insanı zayıf olarak yakaladığında onda bir takım fiziksel etkilenmelere de götürebilecek ruhi sıkıntılar doğurur. Biliyorsunuz insan dediğimiz yapı mana ve maddeden ibaret, ruhtan ve bedenden ibaret. Fakat ruhi hastalıklarımız bedene sirayet edebiliyor. Bedeni hastalıklarımız da ruhumuza etki edebiliyor. Dolayısıyla bu iki yapıyı birbirinden bağımsız olarak düşünmemek gerekiyor. Bir takım insanlar hayırda kullanmaları gereken Allah'ın kendilerine vermiş olduğu enerjileri şerde, kötülükte kullanabiliyorlar. Büyünün biliyorsunuz en basit düzeyi hasettir, çekememezliktir. Bir insanın hayrına yönelik menfi tavır ve tutumlardır. Bu Kur'an-ı Kerim'de de geçen Felak suresinde Allah'a sığınılması emredilen ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiğinde haset edenin şerrinden de sabahın Rabbine sığınırım diye dua et diyor Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e. Binaenaleyh sihir ve büyüye karşı Müslümanın elindeki silah Kur'an ayetleridir. Kur'an'ın himayesine girmektir. Rivayetlere göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bir Yahudi tarafından büyü yapılmıştır. Efendim bu büyünün etkisinin ortadan kaldırılması için de Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz üzerinden bütün insanlığa, bütün ümmeti Muhammed'e bir şifa olması için Felak ve Nas surelerini göndermiştir, indirmiştir. Binaenaleyh bu tür bir hastalığa müptela olmuş olan, böyle bir etkinin zarar didesi olan kimselerin yapması gereken şey sabah akşam Felak suresini, Nas suresini okumaktır. İhlas suresini okumaktır. Ayetel Kürsü'yü okumaktır. Ayetel Kürsü'yü okuyan kimselere bu tür şeyler etki etmez. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bakara suresi okunan eve batala, yani boş işlerle, batıl işlerle uğraşanlar, sihirle, büyüyle uğraşanlar tesir edemezler buyuruyor. Binaenaleyh bu tür bir sıkıntıyı kendinde vehmeden düşünen kimselerin öncelikle yapması gereken şey Bakara suresini düzenli bir şekilde okuma gayreti içerisinde olmasıdır. Fakat bunlar tabii psikolojik rahatsızlıkların tamamında da aynı şeyler bulunmaktadır. Yani maddi rahatsızlıklara benzemezler. Adam hastadır. Hastalığı dışarıdan bakınca görünüyordur. Onun tedavisi daha kolaydır. En azından tedavisinin test edilmesi mümkündür. Yani iyileşip iyileşmediği efendim tahlillerle ortaya çıkabilecektir. Veya kişinin kendisini bir takım hareketlerden engelli görmesinden sonra sağlamlık haline ulaştığında o hareketleri rahatça yapabilecek bir enerjiye kavuşmasıdır. Ama psikolojik rahatsızlıklar böyle değildir. Bakarsanız dağ gibi adam, herkes maşallah maşallah der ama adam kendi kendini yiyip bitiriyordur. Efendim bir vesveseye müptela olmuştur. Öyle görürsünüz etrafınızda çok başarılı insan ama efendim intihar eğiliminde bir türlü o duygulardan kendisini kurtaramıyor. İşte burada bazen insan kendi kendine de nazar edebiliyor. Yani bu manevi etkileşimin sebeplerinden bir tanesi de nazar dediğimiz, göz değmesi dediğimiz şeydir. İnsan kendi kendini de bu tür çıkmaz sokaklara sokabiliyor veya en yakınındaki insanlara olumsuz etkilerde bulunabiliyor. Yani bunun efendim anneler, babalar çocuklarını severken böyle aşırı ifadelerle sevmeleri ve severken maşallah, subhanallah gibi o güzelliği, o olumlu yönü Cenab-ı Allah'a izafe etmeden söylemeleri bir müddet sonra olumsuz etkiler yapabiliyor.
Binaenaleyh bu tür hastalıklara maruz kalmış olan kimselerin yapması gereken en önemli husus toplumda salih bilinen efendim cami cemaati olarak tanımladığımız sabah namazında caminin ön safında yer alan piri fanileri bulsunlar, onlardan dua istesinler. Namazla işi olmayan, cami ile cemaatle işi olmayan, efendim ben sana büyü yapılmış, sihir yapılmış, ben onu çözerim. Efendim bunun için şu kadar şey yazacağım, bu kadar kağıt kullanacağım, bunun da şu kadar bir masrafı olur, ben para almıyorum ha, sadece masrafımı alıyorum, ver 5.000 lira, ver 15.000 lira türünden şeylere aldanmasınlar, tevessül etmesinler. Maalesef denize düşen yılana sarılıyor. Fakat burada unutulmaması gereken şey Müslümanın Müslümana yapacağı duadır. Bu duayı olabildiğince bulabildiğimiz en salih kimselerden istemeye gayret edelim. Fakat takdirde ne varsa o olacak. Yani biri bize dua etti diye Cenab-ı Allah bunu emir telakki edip baş üstüne kulum tamam sen ne istiyorsan ben onu yapayım deme durumunda değildir. Belki biz duayı yaparız. Cenab-ı Allah duayı kabul edeceğini bizlere haber veriyor. Öyle diyor, siz dua edin ben kabul edeyim. Belki o dua en muhtaç olduğumuz ana denk gelecek ve o zaman kabul olacaktır. Binaenaleyh duaya sarılmamız gerekiyor. Kur'an ayetlerine sarılmamız gerekiyor. Mahiyetini bilmediğimiz, hadiste geçmeyen, Kur'an'da geçmeyen bu tür abuk subuk şeylere müracaat etmek doğru değildir. Ama bir insan efendim Fatiha suresini, Ayet-el Kürsü'yü, Kur'an-ı Kerim'deki bir takım ayetleri bir kağıda yazıp üzerinde teberrüken taşıyabilir. Onlar da bir koruma sağlar mı? Bunun da sünnette yeri var. Koruyacak olan Cenab-ı Allah'tır. Tesirini halk edecek olan Cenab-ı Allah'tır. Nihayetinde insanın koruma maksadıyla yazıp üzerinde taşıdığı da Allah'ın ayetleridir. Bunlarla yazmak suretiyle, okumak suretiyle, okunmak suretiyle şifa aramaya gayret eder bir insan. Fakat duası makbul olan zatlar ki duaları kabul edecek Allah'tır. Duaya ücret almayan zatlardır. Yani gel ben seni okuyayım ama işte şu kadar paranı alırım türünden bir ticareti öngörüyorsa bir kimse bunlardan uzak durmak gerekir. Çünkü Cenab-ı Allah peygamberlerinin olmazsa olmaz vasıflarını anlatırken onlar ücret istemezler diyor. Yani Allah'a en yakın olan kullar peygamberlerdir. Sonra peygamberlere en çok benzeyenlerdir. Binaenaleyh peygambere benzemenin yolu da kimseyle bir efendim para ilişkisine girmemektir. Hele de böyle manevi meselelerde Cenab-ı Allah bu kardeşimize de, bütün hasta kardeşlerimize de, bütün ümmeti Muhammed'e de, bizlere de hayırlı şifalar ihsan eylesin.
Amin. Amin hocam.